Şimdi sırada jakuzi. İnanılmaz. Havayı alıp suyu dışarı bırakmayan birçok deliği var. Rahatlamak için basınç böyle kullanılıyor. Jakuzi. 2158 litre su tek bir amaç için kullanılıyor. Rahatlama. Güçlü jetleri basıncın derecesini çoğaltıp azaltarak vücuda masaj yapıyor. Bunun için havayı ve suyu kullanıyor. Su kaslara yoğun baskı uygularken çok daha hafif olan hava kabarcıkları bu baskıyı azaltıyor. Hava ve suyu karıştırmak için jakuzi çeşitli borular ve delikler kullanır. Bu delikler suyu dışarı bırakmaz ama havayı içeri alır. Bu akışkan dinamiklerine bağlı işleyen ustaca bir numara. Tamam ama nasıl? Jacuzzi'nin iki pompası var. Biri sağdaki oturakların yanında, diğeri de soldakilerin. İki pompada jacuzzi'den su çekip borulardan geçmesini sağlar ve jacuzziye geri gönderir. Suyun akış hızı sabittir. Eğer pompalar bir dakika içinde jacuzzi'den 600 litre su çekmişse, jetlerden 600 litre su gelmesi gerekir. Ama tabii önce jacuzzi'nin havayla suyu karıştırması gerekir. Nasıl olduğunu anlamak için siz yapmayın, biz parçalıyoruz. Her jetin arkasında sadece bir delik var. O delik açık bir boruya bağlanıyor. İşte böyle oluyor. Su o delikten asla dışarı çıkmıyor. Ama hava boruyu dolduruyor ve kabarcıkları oluşturuyor. Bu nasıl oluyor? Bu tamamen akışkan dinamikler prensibiyle ilgili. Kural çok basit. Spa'nın boru ağı özel durumlar yaratır. Bunlar havanın su dolu jetlere, oradaki suların boru üzerindeki gücünden daha fazla güçle girmesini sağlayan durumlardır. Tamam da bu nasıl oluyor? Delikten geçerken suyun hızlanmasını sağlayarak tabii ki. Suyun borudaki akışı hızlandıkça deliğe uyguladığı baskı azalıyor.
Bu enerji saklama kuralının işleyişi. Su hız kazandıkça basıncı düşer. Borudan çıkmak için uyguladığı baskı azalır. Tamam. Peki pompalar su akışını sabit hızda tutuyorsa madem, nasıl oluyor da su o belirli noktada hızlanıyor? İşte tam da o noktada borunun daha dar bir yerinden geçiyor. Neden? Çünkü eğer pompa jacuzziye saniyede 10 litre su pompalarsa, jetlerden de aynı miktarda suyun o anda dışarı çıkması gerekir. Çıkan su elbette aynı miktarda olacaktır ama su sıkıştırılmaz. Bu yüzden aynı miktardaki suyun daha dar bir yerden geçmesi için akış hızının artması gerekiyor. O da bunu yapıyor. Su daha hızlı akıyor. Hızı arttıkça basıncı düşüyor. Aslında suyun basıncı o kadar düşüyor ki dışarı çıkmak için havanın içeri girerken kullandığından daha az güç kullanıyor. Sonuçta boruya giren hava suyla karışıyor ve kabarcıklar oluşuyor. Akışkan dinamikleri iş başında. Ve bunların hepsi dar bir boruyla bir delik sayesinde oluyor. Jakuzi. Binlerce litre su tek bir amaç için kullanılıyor. Rahatlamak. Başarısının sırrı ne? Basit bir boru ağı ve delikler. Akışkan dinamiklerini kullanarak bunları çalıştırın ve enerji saklama kuralının nasıl işe yaradığını görün. Sonuç? Rahatlatan su ve hava kabarcıkları. Jakuzi, bir mühendislik harikası.